2026 Kia Telluride, SUV segmentinde güçlü bir varlık gösteriyor ve sunduğu konfor, teknoloji ve performans ile dikkatleri üzerine çekiyor. Bu video, Telluride'nin tüm detaylarını inceleyerek hem meraklılara hem de potansiyel alıcılara kapsamlı bir rehber sunuyor. Aracın tasarımından iç mekan detaylarına, motor seçeneklerinden sürüş deneyimine kadar her yönünü sizler için analiz ediyoruz. Bu videoda bahsedeceğimiz bilgiler, aracın fiyat seçenekleri ve çıkış tarihi gibi kritik detayları da içeriyor. Videoyu izlerken Oto Rehber kanalına abone olmayı unutmayın. 2026 Kia Telluride, önceki modellerden farklı olarak modern çizgiler ve daha agresif bir ön tasarım sunuyor. Aracın net farları ve yeni ızgara tasarımı, hem şık hem de güçlü bir görünüm sağlıyor. Ön tampon ve aerodinamik detaylar, yakıt verimliliği ve yol tutuş performansını optimize etmek için özel olarak tasarlanmış. Aracın boyutları, iç mekan genişliği ve bagaj kapasitesi açısından da sınıfının en iyilerinden biri olarak öne çıkıyor. İç mekanda kullanılan malzemeler premium sınıf hissi veriyor ve sürücü ile yolcular için konforlu bir ortam sağlıyor. Telluride'in kabininde dikkat çeken özelliklerden biri, geniş dokunmatik ekranlı multimedya sistemi. Bu sistem, navigasyon, medya kontrolü ve araç ayarlarını tek bir merkezden yönetmenizi sağlıyor. Ayrıca Apple CarPlay ve Android Auto uyumluluğu, kullanıcıların akıllı telefonlarını kolayca bağlamasına imkan tanıyor. Aracın iç mekanında ayrıca kablosuz şarj istasyonu, kaliteli hoparlör sistemi ve çok bölgeli klima gibi donanımlar yer alıyor. Arka koltuklar, uzun yolculuklar için ekstra konfor sunuyor ve katlanabilir yapısı sayesinde bagaj alanını artırma imkanı sağlıyor. 2026 Kia Telluride'in performansına gelince, motor seçenekleri güç ve verimlilik arasında dengeli bir yapı sunuyor. Standart olarak sunulan V6 motor, yeterli tork ve hızlanma performansı sağlarken, yeni hibrit veya mild hibrit opsiyonları yakıt tasarrufu ve düşük emisyon değerleri ile öne çıkıyor. Şanzıman seçenekleri de sürüş tarzınıza göre optimize edilmiş. 4 tekerlekten çekiş sistemi, zor yol koşullarında üstün yol tutuşu ve güvenlik sağlıyor. Direksiyon tepkileri ve süspansiyon sistemi, hem şehir içi hem de uzun yol kullanımında konforlu bir deneyim sunuyor. Güvenlik donanımları açısından 2026 Telluride, sınıfının en iyi güvenlik paketlerinden birini sunuyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, çarpışma önleyici sistemler ve kör nokta uyarısı gibi teknolojiler standart olarak sunuluyor. Ayrıca, sürücü yorgunluk tespit sistemi ve park destek sistemleri, hem sürücü hem de yolcular için güvenliği artırıyor.
Aracın yapısı, darbe emici malzemeler ve çelik gövde kullanımı ile maksimum güvenlik sağlamayı hedefliyor. Konfor ve sürüş deneyimi bakımından Telluride, uzun yolculuklarda bile yorgunluğu azaltacak özelliklerle donatılmış. Koltuk ergonomisi, süspansiyon ayarları ve sessiz kabin yapısı, aracın lüks bir SUV deneyimi sunmasını sağlıyor. Ses izolasyonu ve akustik tasarım, motor ve yol gürültüsünü minimum seviyeye indiriyor. Bunun yanında sürücü odaklı konsol tasarımı, kontrol tuşlarının kolay ulaşılabilir olmasını sağlayarak sürüş keyfini artırıyor. 2026 Kia Telluride'in teknoloji odaklı özellikleri arasında akıllı anahtar sistemi, uzaktan çalıştırma ve gelişmiş navigasyon sistemi bulunuyor. Bu sistemler, aracın kullanımını daha pratik ve güvenli hale getiriyor. Ayrıca, araç içi Wi-Fi bağlantısı ve güncellenebilir yazılım sistemi, kullanıcıların her zaman en güncel teknolojiden faydalanmasını sağlıyor. Videomuzun devamında, Telluride'in fiyat seçenekleri, farklı donanım paketleri ve opsiyonel ek özelliklerini detaylı olarak ele alacağız. Ayrıca, aracın rakipleri ile kıyaslamaları ve segmentindeki avantajlarını da sizlerle paylaşacağız. Tüm bu bilgiler, aracı almayı düşünenler için kritik öneme sahip ve karar sürecini kolaylaştırıyor. Videoyu izlerken Oto Rehber kanalına abone olmayı unutmayın, yorum yaparak düşüncelerinizi paylaşabilir ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. 2026 Kia Telluride hakkında merak ettiğiniz tüm detayları bu seri videolarda bulacaksınız. Bir sonraki bölümde aracın fiyat detayları, farklı paket seçenekleri ve test sürüşü deneyimlerimizi paylaşmaya devam edeceğiz. 2026 Kia Telluride'in fiyat seçenekleri, aracın farklı donanım paketleri ve opsiyonel özellikleri ile şekilleniyor. Temel model, uygun fiyatıyla başlarken, premium paketler ve ekstra donanımlar aracın sunduğu lüks ve konforu artırıyor. Aracın fiyatları, motor seçenekleri ve dört tekerlekten çekiş sistemi ile değişiklik gösterebiliyor. Özellikle uzun menzilli ve yüksek performanslı versiyonlar, ek teknolojik ve konfor özellikleri ile öne çıkıyor. Türkiye pazarında satışa sunulacak fiyat aralıkları, bu segmentteki rekabetçi yapıyı korumayı hedefliyor. Farklı donanım paketleri, iç mekan tasarımında ve teknoloji seviyesinde farklılıklar yaratıyor. Orta ve üst paketlerde sunulan deri koltuklar, elektrikli ayarlanabilir koltuklar, ısıtmalı ve soğutmalı ön koltuklar, aracın sunduğu premium deneyimi artırıyor.
Arka koltuklar için ısıtmalı ve katlanabilir opsiyonlar, uzun yolculuklarda ekstra konfor sağlıyor. Bagaj alanı ve depolama seçenekleri, aileler ve seyahat edenler için tasarlanmış. Ayrıca, sürüş asistan sistemleri, akıllı park özellikleri ve geniş multimedya ekranları üst paketlerde standart olarak sunuluyor. 2026 Telluride'in test sürüşü, aracın performansını ve yol tutuşunu detaylı olarak ortaya koyuyor. Şehir içi ve otoyol kullanımında motorun tepkileri ve hızlanma performansı etkileyici bulunuyor. V6 motorun sunduğu tork, özellikle yokuş çıkışlarında ve dolu yol koşullarında güven veriyor. Hibrit versiyonlar ise yakıt ekonomisi ve çevre dostu performans ile dikkat çekiyor. Direksiyon tepkisi, süspansiyon ve fren sistemi, sürüş güvenliği ve konforunu optimize edecek şekilde tasarlanmış. Zor yol koşullarında dört tekerlekten çekiş sistemi devreye girerek dengeyi ve yol tutuşunu artırıyor. Araç içi teknolojiler, sürüş deneyimini daha güvenli ve keyifli hale getiriyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve çarpışma önleyici sistemler, olası tehlikelere karşı sürücüyü uyarıyor. Kör nokta uyarısı ve arka çapraz trafik uyarısı, özellikle yoğun trafikte güvenliği artırıyor. Park asistan sistemleri ve 360 derece kamera sistemi, dar alanlarda manevra yapmayı kolaylaştırıyor. Ayrıca, sürücü yorgunluk tespit sistemi uzun yolculuklarda ekstra güvenlik sunuyor. 2026 Kia Telluride'in yakıt verimliliği, motor seçenekleri ve aerodinamik tasarımı sayesinde optimize edilmiş. Hibrit ve mild hibrit seçenekleri, şehir içi ve şehirler arası kullanımlarda yakıt tasarrufu sağlıyor. Yakıt deposu kapasitesi ve menzil hesaplamaları, aracın uzun yol performansını destekliyor. Ayrıca, aracın bakım ve servis gereksinimleri, Kia'nın sunduğu garanti ve servis paketleri ile kullanıcı dostu bir deneyim sunuyor. Aracın iç mekan detayları, lüks ve ergonomiyi ön plana çıkarıyor. Direksiyon simidi tasarımı, gösterge paneli ve kontrol tuşlarının yerleşimi, sürücünün tüm kontrolleri kolayca yönetmesini sağlıyor. Multimedya sistemi ve navigasyon ekranı, yüksek çözünürlüklü ve kullanıcı dostu arayüzü ile sürüş deneyimini zenginleştiriyor. Ses sistemi, yolculuk boyunca net ve kaliteli bir ses deneyimi sunuyor. Kabin içindeki ses izolasyonu, motor ve yol gürültüsünü minimuma indirerek sessiz bir sürüş sağlıyor. 2026 Telluride, segmentindeki rakipleri ile kıyaslandığında geniş iç mekan, zengin teknoloji ve güvenlik özellikleri ile öne çıkıyor. Aileler için ideal bir SUV olan Telluride, aynı zamanda sürüş keyfi ve konforu bir arada sunuyor. Araç, hem şehir içi kullanımda hem de uzun yolculuklarda kullanıcıya güven ve rahatlık sağlıyor.
Premium malzeme kalitesi, şık tasarım detayları ve yüksek performanslı motor seçenekleri, Telluride'i SUV segmentinde güçlü bir seçenek haline getiriyor. Videoyu izlerken Oto Rehber kanalına abone olmayı unutmayın, videoyu beğenerek destek olabilir ve yorumlarda 2026 Kia Telluride hakkındaki görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde aracın test sürüşü deneyimleri, rakip analizleri ve kullanıcı yorumlarını paylaşarak, aracı almak isteyenler için kapsamlı bir rehber sunmaya devam edeceğiz. 2026 Kia Telluride'in test sürüşü sırasında aracın performansı, sürüş dinamikleri ve yol tutuşu detaylı olarak gözlemlendi. Motorun hızlanma tepkileri, özellikle V6 seçeneklerde güçlü ve dengeli bulunuyor. Hibrit versiyonlar ise sessiz bir sürüş ve yakıt tasarrufu sağlayarak günlük kullanımda avantaj sunuyor. Direksiyon tepkisi hassas ve kontrol edilebilir, virajlarda aracın dengesi oldukça iyi. Süspansiyon sistemi, hem şehir içi bozuk yollarda hem de uzun yolculuklarda konforu koruyor ve yolcuların rahatsızlık hissetmesini engelliyor. Fren sistemi güçlü ve güvenli, ani durmalarda dahi aracın kontrolünü kolayca sağlayabiliyorsunuz. Aracın sürüş sırasında sunduğu konfor, uzun yolculukları keyifli hale getiriyor. Koltuk ergonomisi, özellikle uzun boylu yolcular için ideal tasarlanmış. Ön koltuklarda elektrikli ayar ve bel destek sistemi, yolculuk boyunca rahatlığı artırıyor. Arka koltuk yolcuları için yeterli diz ve baş mesafesi mevcut. Ayrıca, katlanabilir arka koltuklar, bagaj alanını artırarak büyük eşyaları taşımayı kolaylaştırıyor. Kabin içindeki ses izolasyonu, motor ve dış gürültüyü büyük ölçüde engelleyerek sessiz bir sürüş deneyimi sağlıyor. Teknoloji açısından 2026 Telluride, sürücüyü ve yolcuları destekleyen bir dizi yenilikçi sistem ile donatılmış. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarısı ve çarpışma önleyici sistemler, güvenliği maksimum seviyeye çıkarıyor. Park destek sistemi ve 360 derece kamera, dar alanlarda manevra yapmayı kolaylaştırıyor. Araç içi Wi-Fi ve kablosuz şarj özellikleri, teknoloji odaklı kullanıcılar için büyük avantaj sağlıyor. Multimedya ekranı, navigasyon ve medya kontrolünü kolayca yönetmeye imkan veriyor ve kullanıcı dostu arayüz sunuyor. 2026 Kia Telluride'in rakipleri ile karşılaştırması, aracın segmentinde neden tercih edildiğini ortaya koyuyor. Geniş iç mekan, lüks donanım seçenekleri, güçlü motor ve gelişmiş güvenlik paketleri, Telluride'yi SUV segmentinde öne çıkarıyor. Özellikle aileler için ideal bir seçenek olarak değerlendiriliyor. Uzun yolculuklarda sunduğu konfor ve pratik özellikler, rakiplerine kıyasla ciddi avantajlar sağlıyor.
Aracın fiyata performans oranı, segmentindeki diğer SUV'lere göre oldukça rekabetçi bulunuyor. Fiyat ve donanım paketleri, aracın sunduğu lüks ve teknolojiyi kullanıcıya göre şekillendirmeyi mümkün kılıyor. Temel model, uygun fiyatıyla geniş bir kullanıcı kitlesine hitap ederken, üst paketler ekstra konfor, teknoloji ve güvenlik özellikleri sunuyor. Özellikle premium paketlerde sunulan deri koltuklar, ısıtmalı, soğutmalı koltuklar, gelişmiş multimedya sistemi ve ekstra sürüş destek paketleri, aracın değerini artırıyor. Kullanıcılar, kendi ihtiyaçlarına göre paketleri seçerek kişiselleştirilmiş bir SUV deneyimi yaşayabiliyor. 2026 Kia Telluride, hem şehir içi kullanımda hem de uzun yolculuklarda üstün performans ve konfor sunuyor. Motor seçenekleri, sürüş dinamikleri ve gelişmiş güvenlik sistemleri, aracı segmentinde öne çıkarıyor. İç mekan genişliği, premium malzeme kalitesi ve teknolojik özellikler, aracın lüks bir SUV deneyimi sunmasını sağlıyor. Test sürüşleri ve kullanıcı yorumları, Telluride'in beklentileri fazlasıyla karşıladığını gösteriyor. Videoyu izlerken Oto Rehber kanalına abone olmayı unutmayın. Beğeni bırakarak destek olabilir ve yorumlarda 2026 Kia Telluride hakkındaki görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Bu video, aracın tüm detaylarını kapsayarak, satın alma kararı vermek isteyenler için eksiksiz bir rehber niteliğinde hazırlandı. 2026 Kia Telluride'in performansı, tasarımı, teknolojisi ve güvenlik özellikleri, SUV segmentinde kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlanmış.